Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Bugün
Bugün
ucuz mu pahalı mı yapacağız? Yani hangisi?
saçlarınız niye böyle? Bakım mı yaptınız?
Bakım yağ sürdük.
Bakım yapıyoruz çok.
Hem uzasın hem böyle güzel olsun diye.
Karışıyor çünkü tararken. Evet Mira Hanım, size hangisi ucuz hangisi pahalı yapıyorum.
Çok güzel yaptım. Evet. Bisküviler.
Şimdi iki tane bisküvimiz var.
Ben hangisi pahalı seçeceğim. Kazanırsam 20 pound alacağım. Ama 20 pound Türk lirasına göre bayağı fazla.
Vallahi 200 liraya yakın para yapıyor ama bütün hepsini bilirsen, yani beşini de.
Ay çok korkunç.
Evet, şimdi elenirseniz başka yarışmalarda inşallah.
Elenirsem, ilkinde elenirsem bir daha deneyebilir miyim öbürlerini? Direkt ilkinde elenirsem.
İlkinde elenirsen, ha ilkinde elenmeyeceksin canım.
Bir daha
Hepsini deneyeceğim. Ama sadece beşini de bilirsen parayı alacaksın.
Hayır ya. Hayır işte ilkinde direkt elenirsem diyorum.
Elemeyeceğim, bende eleme yok. Hepsini deneyeceksin. Bilemesen de ikinciyi deneyeceksin.
Tamam. O zaman ilk bunu deniyorum. Ben fiyatlarını görmedim. Birlikte çıktık almaya ama.
Dene bakalım. İkisi de çikolata dolgulu bisküvi.
İlk bunu deniyorum.
Ben de diyetteyim ya. Canım çekti bunlardan şimdi. Yemeyeceğim ama. Belki. Hiç güzel değil. Hiç güzel değil.
Belki dur. Belki birazcık pi farkıyla şey olabilir.
Ne farkıyla?
Penny yani.
Ha yani tabii canım, fiyatları şey böyle deli gibi uçlar yok ama biri daha pahalı, biri daha ucuz.
Pi'den. Bu güzel ama
Arada su iç istersen.
çok tatlı.
Ege'ye de yapacağım birazdan. Şimdi bunu mu?
Şimdi bunu deniyorum. Sanki daha pahalı gibi görünüyor bu öbürüne göre.
Görünüşleri mi?
Hı hı.
Görünüşten belli olmaz.
Sanki görünüşten birazcık daha bu gibi.
Görünüşten hiç belli olmaz. Bu sert galiba, bir tıkır tıkır sesler geliyor senden.
<laughs>
<laughs> Kururt kururt diye. Hangisi daha pahalı?
Bu lotuslu.
Lotuslu mu?
Lotus dolgulu içi.
Öyle mi?
Bence bu.
Bu mu? Bakıyoruz. Vallahi bu. Bildi. Şu yuvarlak olanlar daha pahalıydı.
Şimdi ben 5 pound'umu alayım.
Hı? Hayır ya, hepsini bilince.
Hiç tatmadan bu olduğunu söylesem.
<laughs>
Ya niye?
Ya çok belli.
Görüntüden mi?
Ha.
Ha, evet, şu yuvarlağı seçti Ege.
Ben de dedim ya.
Doğru mu?
Doğru.
Yuvarlak doğru.
Bir de onu çok yedik diğerini.
Parti değil mi bu?
Öyle.
Her gün alıyorduk.
Diğerini bayağı yemiştik.
Pahalı ucuz. Bakalım hangisi pahalı hangisi ucuz. Bil mi?
Çikolata.
Çikolata mı?
Çikolata.
Çikolata getirdim.
Hı.
Gözlerimi kapamam gerekiyor mu?
Hayır ya.
Hayır hayır. Altında zaten. Nereden bileceğim? Hangisi pahalı onu bileceğim.
Ben yemeden söyleyeyim.
Yemeden söyle.
Önce çikolatayı mı verdin?
Arada su içebilirsiniz ağzınızın tadı değişsin diye. Bakalım Şenay Hanım 20 pound kazanabilecek mi? <laughs> Zor.
20 pound kazanmasın, 20 pound bana versin.
He.
20 puan mı kazanacağız?
Tabii.
Hemen beşinde bilirsen.
Çikolata, ilk yediğim çikolata nanay.
Değil mi?
Beğenmedim pek onu. Bu ikinci yedim.
İkinci bunu yedin değil mi?
Güzel, sütlü.
Hı. Hangisi daha pahalı? İkinci mi?
Bunun daha pahalı.
Sütlü.
Doğru. Bu artıydı.
Doğru. Artı. Evet.
Süt tadı var çünkü.
Çikolatayı Şenay Hanım bildi.
Hayır, bence öyle yapalım. Çoksa anne yoksa çekilmek olmaz.
Bana ne?
Ben bir yerde çekileceğim mesela. Nasıl yapacağım?
Çekileceğim mi?
Evet.
Çekilme ya.
Çekilirim yani. Ben 5 pound'u aldım şimdi. Bu o çizgili olan. Koklar. Önce koklar Ege.
Evet, şimdi bunlar hangisi ucuz?
Isır ısır ısır.
Isırdım ya.
Isır.
Tamam, ver onu bana, oraya koyma.
Çok güzel ısırdı. Onu da ısır.
Hangisi pahalı onu söyleyeceksin bize.
Ama sen anlamazsın ki öyle ucunu yalıyor.
O anlıyordur belki, sana ne Mira, tadıyor.
Buna fazla şeker koymuşlar. Onda kakao daha fazla.
Evet.
Ya
Ama
Buna para biçmiş.
sen altını göstereceksin Ege'ye.
hangisi diyorsun yani, bu mu?
Evet.
Bu mu diyorsun?
Bu diyorsun. Bakıyoruz, eksi olması lazım, eksi.
Wow, wow.
O daha mı pahalıymış?
<laughs> O daha pahalı.
Bu daha pahalı. Ben de öyle dedim, bunda yandım.
Evet.
Çünkü daha güzel bu, değil mi?
Evet.
Daha kakao koymuşlar da o yüzden.
Ay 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 ay, tutunuz.
Bisküvit ya. Bisküvit diyor. Konuşamadım. Bisküvit.
Sen de bir tatlı bir tuzlu veriyor ya.
<laughs> Nevrin üstünü çek.
Tadını anlama işte.
Bisküvi de hangisi?
Şu dursun.
Dursun dedi de minnacık bir şey.
O da ne sert.
Toş. Bunun içi lotuslu galiba. Değil mi?
Hı?
Bunun içi lotuslu.
Bu pahalı.
Bu mu pahalı? Bu pahalı.
Öyle mi?
Bu pahalıydı. Teyzem buna ucuz dedi, buna pahalı dedi. Buna pahalı dedi, buna ucuz dedi.
Aa, bilemedi, gitti.
Çikolatalı da başarılı oldu.
5 pound alıp gidiyor musun yoksa kalıp devam mı ediyorsun?
Tabii ki devam <laughs> ediyorum yani.
<coughs> Hepsini bilirse 20 pound. Şimdi çipslerimiz var.
Görünüşten bu gibi. Görünüşten bu gibi.
Öyle mi? Bak bakalım.
Baharat açısından falan. Evet, artık yeter bence.
Hı.
İçinde biraz fındık aroması var.
Ruffles gibi.
Bilmiyorum valla.
Bu ketçaplı gibi. Azıcık daha bakmak istiyorum. <laughs> Güzel ama çok baharatsız böyle bir garip.
Kibrit kokuyor. Hiç canım çekmez. Ben de bilmiyorum valla.
Bana göre bu daha güzel ama İngilizceye göre bu daha güzel şimdi.
Koyarken anca ben biliyordum fiyatlarını. Şu an hangisi hangisidir bilmiyorum. Merak ediyorum. Sen pahalı mı ucuz mu söyleyeceksin? Türklere göre, İngilizlere göre demeyeceğim.
Bu galiba, bakıyorum. Eksi.
Ha, ucuza güzel dedi. Bak fiyatına göre değişiyormuş her şey.
Hayır, bana göre bu güzel. Ama bu daha baharatlı böyle bir.
Ha, ucuz ya, baharatını bol koymuşlar demek ki. Ya öyle kalmayacaksın işte. <laughs> Kaybettim 5 pound'u. Devam edeceğim mi tatmak için?
Edeyim ama alayım para.
Para. İyi hadi 5 pound veririm. Evet şimdi çipslerdeyiz.
Çipslerdeyiz, evet.
Çipslerdeyiz. Hangisi pahalı Ege?
Görüntüye yanılma Ege.
<laughs> Koklayarak.
Koklayayım. Ben de koklasa mıydım böyle böyle acaba?
Hangisi pahalı?
Bu da ne kadar iğrenç ya.
Evet, çok, çok iğrenç bunun tadı. İğrenç bu.
Bu kesin iğrenç olan pahalıdır.
Bu pahalı mı diyorsun?
Hayır.
Bu ucuzdu.
Wow, wow.
Bu pahalıydı. <laughs>
O yüzden iğrenç.
Evet.
Şaşırtma yapıyor bak senin tadını alama diye.
Öyle ya.
Tamam tabii.
Çikolatayı en son verseydin ya. Siz yiyemiyorsunuz.
Niye yiyemiyoruz?
<laughs> Şimdi Mira da yiyor arada.
Benim aslında yememem lazım. Ben şeye girdim de diyete.
Bunlar diyet. Ondan yedi.
Yedim bundan.
Bundan yedin. Ya bundan da ye.
Bu çok çıtır diyor. <laughs> Çıtırdamasına da bakalım.
Bu çok kötü.
Bu daha pahalı.
Bu daha pahalıydı.
Bilemedi. Evet. En baharatlıya herkes daha daha pahalı dedi.
Aslında onu diyecektim ama.
Full baharatlı demek ki ucuz oluyor efendim.
Ama 5 pound'dan devam edeyim.
Bakalım bilebiliyor mu?
Bu ne be?
Burada da ha?
Bu daha pahalı. <laughs> Bu daha pahalı.
Bilmem ben. Hadi bakalım bak tadına. Şimdi biraz da Ege gelecek. Bakalım Ege 20 pound'u kazanacak mı?
Bu ne be?
Bu mu? Bunu mu yedin? Bunu mu yedin?
Yiyemiyorum ama. Bir de buna bakacağım. Bu daha garip.
Hayır ya, bir tane. <laughs>
Hayır, çünkü farklı, bu garip. Bu çiğnenmiyor.
Bunların hiçbir çiğnenmiyor ki zaten. Cılık cılık bıcık bıcık bir şey. Bak burada diş var. İyi mi? Ben de iyiyim.
Ama birazcık vampir dişi gibi minik.
Bu ön diş. Oraya koyma.
<laughs> Alırım.
Yiyecekler var.
Şimdi diş deniyorum.
Bakıyorum. Bu 1 pound. <laughs> Parasını da söyleyeceğim.
Bir de şuna bakayım. <laughs> Bunun tadı çok daha güzel ama bunun tadı böyle bir aromalı, o yüzden yani görünüşten bu ama
Oho. Görünüşten hangisi? Ama görünüşten bilemezsin ki.
görünüşten
Ben farklı farklı aldım. Ne oldu? Ne?
hangisi?
Ha. Hayır, öyle yok.
<laughs> Öyle bakalım.
Miracığım.
Bu mu?
Ha. Ben bilmiyorum ya. Bir tane tercih yap.
Bu? Bu diyorum ya.
Bu mu pahalı? Ha.
Artı.
Evet, bu pahalıydı.
Ama bu daha güzel.
Bakın bu pahalı ama bunun tadı daha güzelmiş. Ucuzun tadı daha güzelmiş. Wink
Şimdi
Aa ne güzel.
wink.
jelibon.
Aa ne güzel. Tabii Ege'nin sevdiği. Bunlar jelibonlar. Gösterelim böyle. Şimdi hangisi ucuz hangisi pahalı?
Görünüşüne bakabilirsin burada.
Buyurun.
O hiç güzel değil. Öbürlerini dene bence.
Biraz geri gider misin Mira? Hı.
Azıcık konuş, çok sessiz yazıyor. <laughs>
Oho, jelibonlar bitti. Şenay'a da yapacağım.
Ne?
Bu mu bu?
Bırak. <laughs>
Yani bunda daha az var. Budur herhalde.
Bu mu? Biz az koymuş olabiliriz ya.
Hayır ya, onun anlamı değil yani. Bunda iki çeşit var. Bunda
Ha.
Ha, bu mu diyorsun?
ya bu çok pahalı, iki çeşit koyabilmişler.
Hangisi sence pahalı?
Bu mu diyorsun? Bu mu? Evet.
Bu olsun evet.
Bu. <laughs> Göremedim. Bu eksiymiş. Öbür pahalı.
Onda daha fazla var.
Rengarenk olan. Evet. Şimdi
Gözüme saç girdi, bir dakika. Suslan sen şuna.
Ne oldu?
Gözüme saçım girdi. Bunu da değil.
ne yiyorsunuz şu an? Hı.
Bunu denedim.
Hı.
Bu pahalı.
Daha denemedi ama.
<laughs> Hangisi?
Bu pahalı.
Bu mu pahalı? Doğru, bu pahalı.
Evet.
Şimdi azıcık geri gidelim çok.
Şimdi iki tane çikolatamız var.
Görünüş açısından bu bence, çünkü şöyle göstereyim. Bununki daha kalın. Bu daha ince, bu olabilir. Bir de bunun üstünde çizgiler var. Daha özenli, bu garip.
Sen hep görsele çalışıyorsun.
Kazanmadım.
Hı.
Hiç güzel değil.
Onları alacağız oradan, evet.
Güzel değil.
Bu değil mi güzel? Yani ikisi de güzel olmayabilir, bilmiyorum da.
Hayır, hiç tercih etmem.
Hı.
Bu.
Bu mu?
Bu. Ben bakacağım.
Bakıyoruz.
Eksi ya.
Wow, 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 wow. <laughs> Sen hiç para kazanamadın.
Hayır kazandım.
O şekilli şekilli dediği var ya, güzel olan, görseli güzel olanı pahalı dedi.
Ama o daha güzel. Hayır görseli değil, tadı da daha güzel. Bu iğrenç.
Aa, pahalı olan iğrenç mi?
Çok iğrenç şu.
Bak gördün, pahalı olan çirkin çıktı. Bunu da götür.
Ondan ben şimdi 10 kazandım. Devam edeyim.
<laughs> Şimdi portakal suyu. Bu portakal sularını şeffaf bardağa koymadım çünkü artılar eksiler görünüyordu.
Bir su içmem lazım ama bilemem.
Onun için şöyle, şöyle, şöyle göstereyim. Evet, bakalım hangi portakal suyu pahalı?
Portakal suyu mu asitli mi?
Aa,
Asitli mi?
biraz.
Görünüşten mi?
Bunda nasıl anlaşılırsa yani. En zoru bu.
Tadı Fanta gibi. Sanki bu.
Bu mu?
Sanki bu yani. Eksi ya Allah'ım.
Eksi.
<laughs> Allah'ım.
Ama <laughs> bütün eksilere pahalı dedi.
Ben 20 aldım işte.
Hayır ya, sen 5 bile alamadın.
5 aldım ben.
Bütün ucuzları beğendin. Demek ki ucuzlar güzel.
Ya ama ucuzlar daha güzel ya.
Ha? Vallahi olabilir. Hadi Ege gelsin.
Başka bir şey var mı?
Yok, bitti.
Ben içeyim mi onları?
Bitti. Mira kazandı mı kazanamadı. Kazanamadı.
5 pound. Ben 10 pound alayım.
<laughs> Vermem sana hiçbir şey.
10 pound alayım.
<laughs> Bir tane.
Ne olur, ne olur, ne olur. Ama ikisini bildim lütfen, lütfen.
Evet.
İkisini bildim, ikisini bildim, ikisini.
Şimdi bunlar portakal suyu.
Evet, bunlar portakal. Asit.
Hangisi daha pahalı olabilir?
Evet, kokluyoruz.
Yine mi kokluyor?
Yine kokluyoruz.
Bu da asitlik, bu Fanta.
<laughs> Fanta mı? Kokusundan markasını anladı çocuk.
Öyle. Asit siz. Evet, şimdi.
Dur.
Dur ya.
Bir dakika, anlamadım.
Nasıl anlamadın? Kokladığın için <laughs> bitirdi.
Gurme. Ağzının içinde bir dolandırsın.
Büyüyünce burun oldu.
Bak. Bunun asidi az. Bunun asidi fazla.
Evet.
Ama renkleri de çok yakın. Bu mu pahalı?
Bakıyoruz.
Bu eksiydi.
Fanta pahalıymış.
Ha. Fanta, evet ha, onu bilemedim. Fanta'yı bildi ama.
Fanta'yı ya.
Hayır, ben bunu bildim değil mi?
<laughs> Fanta'yı bildiniz ikiniz de ama.
Fanta'yı pahalı diyecektim de diğerinin daha koyu geldi rengi. Ona daha portakal vermişler gibi hissettim.
Başka yok.
Şimdi sen kaç tane bildin?
Hiç bilemedim ki. Bir tane bildim ya, kurabiye bildim.
Ha. Hadi onu da tatmadan şeklinden.
Kurabiyeyi bildi.
Çok
Yani
Bir kurabiyeyi
tebrik ederiz. Çok
ben şekil anlıyorum ya.
bildi, bir de jelibon yok.
<laughs> şekline göre çok tebrikler. Şimdi en zor değil mi?
İkide bir.
En zoru içecek o. Portakal suyu ko.
Bisküviyi bildin mi?
Bisküviyi bilemedi, bir tek çikolatayı bildi, bir de şeyi bildi.
Jelibon 2-2. 2 bildin, 2 bilemedin.
İki.
Cipsle bisküvi bilemedi.
Kim bildi?
Çikolatayı bildi. Jelibonu bildi.
Jelibonu da bilemedi ki. Ha, jelibonu da bildi doğru.
Bildi. Ya.
Ama yine kazanamıyor.
Şimdi portakal suları.
<laughs> Böyle böyle. Hangisi daha pahalı?
Sanki bu.
Bu mu? Son mu? Görüyorsunuz zaten şu an.
Sanki bu.
Hangisi?
Bu pahalıydı bak. Bu artı, bu eksi.
Bilemedin mi?
Ama çarpı artı değil.
Aa, meyve sularını bilemediler.
O pahalı olan güzel değil valla. Al.
Vallahi kimse bilemedi arkadaşlar. Yani ben yeseydim hepsini bilirdim.
Zaten sen de sattıracağız şimdi.
Getir bakayım şu cipsi.
Dur teyze, şimdi annem de.
Ben şu cips, ben biliyorum artık neyini sıra. Ben şunun tadına bakacağım. Herkes buna pahalı dedi. Full baharat.
Bakayım pahalıya. Bir daha. O pahalı dedim ben ona.
Pahalı, hafif bir tat.
Bu mu pahalı?
Yani evet. Daha hafif ve ne yediğinin tadını anlıyorsun. Bu ucuzda şey, sadece baharat ucuzda.
Sence çikolata? Sence çikolata?
Ama çok baharatlı diye pahalı dediler.
Bunda is tadı da var.
Bak pahalı olan şey.
Hatırlıyor musun hangisinin artı olduğunu?
Ben hatırlıyorum da vardı. Üçlü şey yaptım. Çikolataları da tadayım.
Ben yaptım.
Ucuzu sevmedim.
Bu ucuz değil, pahalı bu.
Hayır ucuz.
Ucuz muydu bu? <laughs> Ben unuttum. O daha
Pahalı daha süt ve kakao kokuyor. Vallahi belli oluyor ya. Siz yanlışları seçmişsiniz. Ben yapsaydım kazanırdım. Kendi kendime verirdim 20 pound.
20'yi kazanamadım.
Evet.
Annem kazansaydı zaten kendi parası onda kalıyordu yani.
Kazanmış olurdum. Değil mi? Yeni videolarda görüşmek üzere o zaman. Bay bay. Yeme artık. Ne yapıyorsun? Yeme. O tabaklar temizlenecek.
Hı?
Yenmeyecek.